Efendim herkese merhabalar. Yepyeni bir Work and Travel 2021 bilgilendirme videosuyla yeniden karşınızdayız. Uzun bir zaman oldu bu bilgilendirme videolarını yapmadığım. Çünkü çok fazla umut dolu böyle güzel haberler almıyordum. Kötü haber verince de insanlar biraz bizi yanlış tanıyordu. O yüzden yapmadım o zamanlar video. Ama şu anda çok güzel haberler duydum ve bu güzel haberleri sizinle de paylaşmak istedim. Bu yüzden bu videoda hep beraberiz. Şimdi çok güzel iki farklı ülkeden bir şeyler öğrendim. Bunları sizinle paylaşacağım öncelikle. Ama her şeyden önce, videoda başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Bildiğiniz üzere yaklaşık 2019 yazından beri Work and Travel ile ilgili içerikler üretiyoruz. Başka başka içerikler de geliyor, arada yapıyoruz. Burada sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olup desteklerseniz çok çok sevinirim. Abone sayısı büyük bir motivasyon kaynağı gerçekten de. Abone olup desteklerseniz dediğim gibi çok müteşekkir olurum. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle belki duymuşsunuzdur. Daha önce bu sadece bir iddia şeklindeydi. Yani böyle bir ortaya atıldı. Acaba olur mu olmaz mı? Kimse bilemedi. Net bir şey söyleyemedi. Çünkü ilk defa ortaya atılmış bir iddiaydı. Bahsettiğim şey ne? Bahsettiğim şey şu. Dendi ki geçen sene Work and Travel vizesi alanlar bu sene vizelerini otomatik yenileyecekler. Yani elçiliğe tekrar gidip mülakat yapma gibi bir durum olmayacak. Onlara direkt vizeleri verilecek. Böyle bir iddia ortaya atıldı. Ben şahsen ilk duyduğumda çok inanmadım. Böyle bir hani dedim olabilir mi ya böyle bir şey?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey vardıysa peki neden hani her seferinde gidip insanlar vize görüşmesine giriyor diye kendi kendime sorguladım. Ve çok fazla inanmadım doğrusu. Ama sonra hatta beni bile geçen seneki şirketim aradı. Yani ben bu sene Work and Travel'a yazılmamış biri olmama rağmen dediler ki hani böyle böyle bir şey var. Senin de vizen onaylanabilir eğer katılırsan programa, katılmak ister misin dediler. Yok dedim, ben bu sene ilgilenmiyorum. Ama bana bile geldi yani bunun teklifi. Yani işim yok, nereye gideceğim belli değil gelecek sene diye öyle bir hiçbir plan yok ama bana bile dediler ki böyle bir şey olabilir diye. O an biraz daha şahsen hani olabiliritesi benim için arttı. Yani dedim ihtimali artıyor herhalde. Ama sonra şu iki ülkeden gelen haberler dedirtti ki gerçekten de olabiliyormuş. Bahsettiğim iki ülkeden birincisi Dominik Cumhuriyeti. Öncelikle onunla başlayacağız. Şimdi Dominik Cumhuriyeti'ndeki resmi makamların yaptığı açıklamayı sizinle paylaşayım. Evet, burada gördüğünüz üzere hemen başlıkta diyor ki göçmen olmayan vizemi yenile diye bir başlık atmışlar. Altında hemen aşağı geldiğiniz zaman da vize yenilemenin ne olduğu ve kimlerin bu hizmetten yararlanabileceğini söylüyor. İşte burada demiş ki mesela Dominik Cumhuriyeti vatandaşı olması lazım. Santo Domingo yani başkentten vize almış olmanız lazımmış. Ardından aynı vize türüne başvurmanız gerekiyormuş. Atıyorum J1 zamanında aldıysanız yine bu sene de J1'a başvurmanız lazım. Veyahut da artık F1 ise F1'a yine başvuracaksın vesaire. Bunun dışında mutlaka multiple entry olması lazımmış. Genelde benim gördüğüm kadarıyla zaten Work and Travel'da çoğu kişiye multiple veriyorlardı. Benim iki tane aldığım vize var. İkisi de multiple'dı. Bunun dışında son olarak Bırakın geçen sene vize almayı, son 48 ay içerisinde geçerli bir vize almak yeterli denmiş. Bu da aslında büyük bir şans. Hani nereden baksan belki 2019 yılında vize almış biri bile belki gidebilme şansına erişiyor. Yani bu Dominik Cumhuriyeti'ndeki açıklanan bu veriye göre. Bunun dışında en sonunda da şey yazmış. Sadece E tipi vizeler dışında diğer non-immigrant yani göçmen olmayan vize türlerinde vize uzatması gerçekleştirilecek denilmiş. E tipi vize nedir? Benim hiçbir fikrim yok. Bilginiz varsa aşağı yazabilirsiniz. Belki birilerine bir şeyler katmış oluruz bu sayede. Bu bayağı güzel bir haberdi aslında. Beni etkiledi bayağı. Yani dediğim gibi inanmadığım bir şeydi ama böyle bir anda Dominik'ten gelen bu açıklama büyük bir umut kaynağı oldu. Ama dedim ki yine hani Güney Amerika ülkesidir. Hani oradan Amerika Birleşik Devletleri'ne işçi olarak giden çok kişi oluyor. Hani bu Jamaikalılar gerek olsun, Meksikalılardan zaten çok giden oluyor. Onu geçtim de hani Güney Amerika'dan, Karayipler'den de çok giden oluyor. O yüzden dediğim gibi yine tamam olabilir dedim. Orası Dominik, Türkiye'ye benzemiyor. O kadar da yani bizimle aynı kefeye koymazlar diye düşündüm. Ama bir Doğu Avrupa ülkesinden daha bu haber, hatta biraz daha olumlu varyasyonu gelince dedim ki gerçekten de bu iş olabilir. Bahsettiğim ülke Romanya dostlar. Romanya'daki resmi makamlardan da aynı buna benzer bir açıklama var ama daha da güzel iki farklı detayı daha var. Romanya'daki resmi makamlar şunu diyor ki, yani az önce Dominik Cumhuriyeti'nde Dominik vatandaşı olmak ve Santo Domingo'daki elçilikten vizeyi almak şartı vardı ya, burada o yok. Yani sadece Romanya'da oturumunuz olması ve daha önce 48 ay içerisinde bir vizenizin olması tekrardan o vizeye başvurabileceğiniz anlamına geliyor. Hem de görüşme olmaksızın. Müthiş bir şey. Bunların yanında bildiğim kadarıyla zaten birkaç tane açık ülke var. Yani şu Güney Asya tarafında da var sanırım birkaç tane ülke VAT vizesi veriyor. Bunun da Kazakistan sanırım dün itibariyle vizelere başladı. 5 Mayıs'ta da Ukrayna'nın vizeleri açacağını söylediler. Ya bu şekilde bir açılma furyası gidiyor. Çok güzel şeyler bunlar. Bunun yanında sosyal medyada arkadaşlarımız çok çalışıyor. Tıpkı geçen sene olduğu gibi hatırlarsınız biz de geçen sene o Twitter çalışmalarını buradan da söylemiştik.
Bunlardan birincisi, Twitter'da arkadaşlarımız bir hashtag açmış. Ne yaşadığımızı, nelerle tabiri caizse boğuştuğumuzu anlatmaya çalışıyorlar. Hashtag'imizin adı Work and Travel Mağduriyet. Benim Twitter'ım yoktu mesela. Gittim açtım. Bir bakalım dedim. Ne oluyor burada? Hani insanları doğru bir şekilde bilgilendirme olsun.
Yine bu sene de bu Twitter çalışmaları vesaireler oluyor. Şimdi merak ettiğim bir konu var. Siz bu çalışmalardan haberdar mısınız? Haberdar değilseniz veya haberdarsanız da aşağı mutlaka yazın. Ben Instagram'dan paylaşıyorum zaten takip etmeniz amacıyla. Yani bu taglerden, hashtaglerden geri kalmayın istiyorum. Bu yüzden Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan anlık olarak ulaşabilirsiniz bu bilgilere. Şimdi bunun yanında evet olumsuz bir konu var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Bu olumsuz konu vaka sayılarındaki son zamanlarda artış veyahut da tırmanış artık ne derseniz. Çünkü son zamanlarda bayağı yükseldi vaka sayıları. Ama belki bu vaka sayısının bu kadar yüksek olması İşte bu Dominik'teki ve Romanya'daki olan uygulamayı bize de getirebilir. Çünkü zaten elçilik vaka sayıları yüksek diye açılmak istemiyor. Benim hani gördüğüm, anlayabildiğim kadarıyla. Ve bu aslında bu işte görüşme olmaksızın vize yenilenmesi uygulamasına büyük bir fırsat oluşturuyor. Bir anda PCR testiyle görüşmeyi hayal ederken direkt vizemiz yenilenebilir. Your visa has been approved yazısı bir tane bir anda evimize mail olarak gelebilir. Yani posta, mail postadır, e-mail, elektronik postadır bildiğiniz üzere. Onu hatırlatmak istedim çünkü maili e-mail ile karıştıran oluyor. Yani gelişmeler bu şekildeydi. Umarım siz de biraz umutlanmışsınızdır. Çünkü farkındayım, çok az bir zaman kaldı. Yani işte kimi arkadaşlarımızın 15 Mayıs'ta iş başlangıçları var. Kimilerinin 20 Mayıs'ta, kimilerinin Mayıs içerisinde, belki Haziran'ın başında iş başlangıcı var. Ve normalde Şubat, Mart gibi açılan vizelerden bahsediyoruz. Şunun şurasında çok az bir süre kalmış. Vizeler açılsa şu anda herkesin yetişebileceğini, eğer normalin üstünde bir performansla görüşmeler olmayacaksa yetişebileceğini ben sanmıyorum. Ama bu vize yenilenmesi olayı büyük bir şans. Diğer ülkelerde olduysa bizde de olabilir. Ve bu vize yenilenmesi olduğu zaman da işte kalan belki ilk defa bu sene yazılanlar için de görüşme yapılıp onlar da o şekilde vizelerini alıp gidebilirler diye düşünüyorum ve umuyorum. Dediğim gibi bunun yanında az bir süre kaldı. Bence normalden daha da kendinize dikkat edin. Eğer 1,5-2 ay sonra gitmeyi düşünüyorsanız ona göre artık hareket etmeye başlayın. Maskenize, mesafenize, temizliğinize çok dikkat edin efendim. Böyle bir arada hastalıkla falan uğraşmayın. Çok sıkıntı olur yani. Evet, o yüzden kendinize çok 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 dikkat edin. Aman diyeyim, önemli bir sürece giriyoruz. Burada daha da dikkatli olmak lazım. Bu videomuz bu şekildeydi. Umarım dediğim gibi siz de umutlanmışsınızdır biraz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın sakın unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.